Arkadaşlar merhabalar. Uçmak İstiyorum kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz stall çeşitleri. Bu kapsamda Low Speed Stall, tırmanış ve alçalış dönüşlerinde stall, çapraz kumanda stolu, buzlanma kaynaklı stall, shock stall, dip stall veya super stall, accelerate veya G stall, power on stall, power off stall ve secondary stall konularını inceleyeceğiz. Low Speed Stall. Düşük hızlarda kritik angle of attack açısı on altı derece aşıldığında meydana gelen stall çeşididir. Hava akımı kanat üst arka tarafından ayrılmaya başlar. Lift kuvveti azalır, drag kuvveti artar. Yani hepimizin bildiği klasik stall'a vermiş olduğumuz bir isim. Tırmanış ve alçalış dönüşlerinde stall. Ufki, koordineli ve sabit bir yatış açısı ile dönüşteki bir uçağın dönüş içindeki kanadı daha düşük süratli bir hava akımına maruz kaldığı için daha az lift kuvveti üretir. Sola doğru dönüşte olan bir uçak görüyoruz. Soldaki kanadın hızı ile sağdaki kanadın hızı farklı olacaktır. Yani şunu demek istiyorum. Sağdaki kanat daha uzun bir yolu daha hızlı gitmesi lazımdır. Bu sebeple hava akımı daha yüksek süratle akacağı için daha fazla bir lift kuvveti oluşturacaktır. Löve geri kuvveti sabit tutulursa yatışın artma eğilimi olur. Biz buna overrolling tendency adını veriyoruz. Arzu edilen yatış açısı elde edildikten sonra pilot eleronları yatışın aksi yönüne bir miktar saptırmalıdır. Veya diğer bir tabirle tahdit etmelidir. Sürat düştükçe saptırılacak eleron miktarı da artar. Çünkü sürat düştükçe hava akımları daha yumuşak geleceği için aynı etkiyi elde edebilmek için daha fazla bir eleron açısını kullanmamız gerekecektir.
Arkadaşlar, unutmamamız gereken önemli konu, her zaman dönüşe girdiğimizde lifte olan ihtiyacımız artacaktır. Eğer bu lifti biz yerine koymaz isek, ağırlığımız yine aynı olması sebebiyle uçak alçalmaya başlayacak. Eğer burun ağırsa burun kapmaya başlayacak ki buna burun aşağı doğru yönlenmesi olayına burun kapması diyoruz ve gittikçe irtifa kaybedecek. Tırmanışlı dönüşler esnasında ise uçak yukarı doğru bir spiral yol çizer. Böylece relative airflow yukarıdan aşağıya doğru gelir ve kanatlarla karşılaşır. Bu şekilde de hem angle of attack hem de onların lift katsayıları değişir. Sola doğru tırmanışlı bir uçak görüyoruz burada. Sol kanadın angle of attack açısı çok az, sağdaki kanadın ise angle of attack açısı çok daha fazla. Dolayısıyla bu durumda angle of attack açısını arttırmaya başladığımızda önce sağ kanadın stall olacağını hesaplamamız lazım. Alçalış dönüşleri esnasında bir uçak aşağı doğru spiral bir yol çizer ve relative airflow aşağıdan yukarıya doğru gelerek kanatlarla karşılaşır. Böylece dönüş içindeki kanadın hücum açısı yani angle of attack açısı artar ve kritik hücum açısına daha erken ulaşılarak uçak stall olabilir. Bu seferki resmimizde aşağı doğru alçalan bir uçak görüyoruz. Sağa doğru dönüş içinde. Sağdaki kanadın angle of attack açısı daha fazla, soldaki kanadın ise daha az. Yani bu durumda biz yine eğer kritik angle açısını açacak olursak önce sağ kanadın stall olacağını ve bu tarafa doğru yıkılacağını bilmemiz gerekir. Bakın burada son dönüşte bir uçak sağa doğru alçalışta pisti karşılamaya çalışıyor. Ancak savrulacağını anladığı için yatışı arttırdı. Bakın ve sağ alttaki kanat stall olduğu için uçak sağa doğru kapaklandı. Tabii irtifa yetersiz olduğu için de pist başına maalesef elin bir kaza yapmış oldu. Çapraz kumanda stolu. Çapraz kumanda stolu yüksek hücum açısında uçulurken elerona zıt yönde rudder uygulanması veya eleronla aynı yönde fakat çok fazla rudder uygulanması sonucu oluşur. Bu durum kayış göstergesinde bloom'un nötrden dışa doğru kayması ile belli olur. Koordineli bir dönüş esnasında, ki bununla ilgili ayrı bir video yapacağım daha sonra. Sağ yatıştayız. Bloom'umuzun her zaman tam şu iki çizgi arasında olması gerekir. Bu durum bizim eleron ve rudder kumandasını koordineli kullandığımızı göstermektedir.
Ortadaki uçağa baktığımızda bir skidding turn hareketi görüyoruz. Yani uçak sağa doğru yatmış ancak bul sola doğru savrulmuş vaziyette. En soldaki uçakta ise slipping turn, yani kayışlı bir dönüş görmekteyiz. Yine uçak sağa doğru yatmış vaziyette ancak bul uçağın yatış yaptığı tarafa doğru sarkmış vaziyette ve uçak bu durumda sağa aşağı doğru kayarak irtifa kaybetmeye başlayacaktır. Çapraz kumanda stolu küçük bir uyarıyla veya uyarı olmaksızın oluşabilir. Bir kanat diğerinden daha önce stol olursa çok şiddetli kanat düşmesi oluşabilir. Uçağın koordineli uçuşunu sağlamak için her durumda, özellikle de düşük hız ve yüksek hücum açısı durumlarında rudder kullanılmalıdır. İçgüdüsel olarak kanat düşmeleri aileron kullanımı ile düzeltilmeye çalışılmamalıdır. Arkadaşlar bir önceki videomda bu konuya değinmiştim. Küçük uçaklarda yüksek E O E hücum açısıyla uçarken herhangi bir kanatta düşme temayülü olur ise aileronla bunu düzeltmek çok daha derin bir stola sebebiyet verir demiştim. Dolayısıyla bizim şu anda eğitimde uçacağımız küçük tipli uçaklar için en doğru yöntem düşen kanadı aksi rudder kullanarak düzeltmektir. Buzlanma kaynaklı stollar. Buzlanmadan kaynaklanan ve sert yatış salınımları ve kontrol kaybıyla sonuçlanan stol hızının üzerindeki hızlarda oluşan ve fark edilmeyen stol çeşididir. Aniden oluşup herhangi bir ikaz vermemesinden dolayı fark edilemeyen buz kaynaklı stollar en tehlikeli stol çeşididir. Shock stall. Bir uçağın kanatları üzerindeki hava akışının Mach numarasında veya üzerinde uçtuğunda oluşan şok dalgaları tarafından bozulmasıyla oluşan stol çeşididir. Bu durumda lift kuvveti uçağın ağırlık değerinin altındaki bir değere düşebilecektir. Arkadaşlar şunu demek istiyoruz. A T P L derslerinde High Speed Flight diye bir dersimiz olacak. O derste bu konuyu çok detaylı olarak inceleyeceğiz. Bir Mach'ın üzerine çıktığımız ana itibaren oluşan şok dalgası sebebiyle bu şok dalgasının arkasında ciddi değişiklikler meydana gelmekte. Havanın hızında, ısısında, basıncında birçok özelliklerinde değişiklikler olacak. Ki burada bizi ilgilendiren önemli konu drag'daki ciddi artış, lift kuvvetinde ise ciddi azalış olacaktır. İşte bu lift kuvvetindeki ciddi azalış uçağın ağırlığını karşılayamayacağı için uçağımızın irtifa kaybetmesine ve stol olmasına sebep verecektir.
Tabii ki arkadaşlar, eğer biz bu bir Mach'a ulaştığımızda hala angle of attack açımız çok düşükse herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Ancak yüksek E O V'de uçuyorsak ve bu şok dalgası oluştuğu anda birdenbire lift kuvvetinde bir azalma, drag kuvvetinde bir artma meydana geldiğinde uçağımızın seviye uçuşunu sürdürebilmek için angle of attack açısını arttırma ihtiyacı hissedeceğiz ve arttırdığımız an itibaren kritik hücum açısına geçeceğimizden dolayı uçağımız stall olacak demek istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.